Arkadaşlar bugün bir önceki videoda de, videoda da dediğim gibi çantamızı hazırlayacağız. Çünkü arkadaşlar tehlikeli bir güncelleme, hatta gözetleme kulesi bile var. Hatta bir çıkayım bakayım oradan. Önceki videoda oraya bakmamıştık. Çıkılmıyormuş. Sadece böyle bakabiliyoruz. Tıklıyorsun üstüne. Gelen geçeni görebiliyoruz mu? Burada durayım. Sonra gideyim. Şimdi ileri ileri ileri. Aa, neyse bir çıkmayı mı denesem? Ama dimdik merdiven ya. Çıkılmıyor. Orada sürpriz kutu var mı acaba? Hep onu düşünmüşümdür. Neyse şimdi çantamızı hazırlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızı hazırlayacağız. O zaman tıklayalım. Evet, ilk önce e, tüm favorileri kaldıracağım derken ben her şeyi favorilemişim. Yani yok artık. Her şeyi bir kaldırıp gelsem yani. Ee, arkadaşlar bu arada şey rastgele e, restoran building yapan varsa ona ışınlanacağım. Aratırım ilk önce tabii ki. Ee, var mı diye. Varsa ona ışınlanacağım. Yoksa kendi evimdeki yiyeceklerden alacağım. Yani çantamı hazırlayacağım. Tamam, şu an bakalım var mı? Ok. Ha, bitti. Has Ya bu ne ya? Arkadaşlar şansa bak. Ok düğmesine bastım. Niye olmuyor? Hah, oldu. Hiçbir şey favorilemeyeceğim yani. Yeter, bu ne? Tek şu favoride kalsın. Diğerlerinden sonra. Ok. Ok. Ya bu ne ya? Boş ver, favoride kalırsa kalsın. Ben ilk önce evimden toplayacağım. Yemek sonrasında restoran building falan varsa yani bu, e, yemekle ilgili olan buildinglere gidip oradan da toplayacağım. Tabii bunlar çantamıza konuyor mu bilmiyorum. Bir bakalım.
Bakalım konuyor muymuş? Konmuyormuş. Yiyelim. Tadı çok güzel. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Burada buzdolabı falan koymuş muyum? Ya nasıl ev ya? Buzdolabı yok. Bu kim lan? Evimden atmak için yaptığım şey. Bebek olup geçmeniz lazım. Fakirler geçemiyor. <laughs> Öyle bir ev yaptım. Oyunda fakir olanlar geçemesin diye. Ee, burada yemekle ilgili bir şey yok. Aha burası. Bunu kapıya koymuşum, orada anladım ve bu hızlandırıyor. Güç içeceği bu. Değil mi? Ha evet o. Hızlandırıyor arkadaşlar. Bakın inanmıyorsanız. Bir dakika. Ben bu kadar hızlı mıyım sizce? Bakın şu an içtim yani inanmayanlar için. Şöyle ok işaretiyle gösteriyorum. Konuşma butonunun üstünde de ben bir e, kıyafeti böyle mi küçücük mü kalayım? Doğru ya, içeri gireyim ilk önce. Ana unuttum lan ben. Çantama, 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 çantama. Şundan da azıcık çantama. Tamam bir şey olmaz. Yiyelim, çantamda yer kalmamış. Çantama, çantama, çantama. Yer kalmadıysa da girer o. Umurumda değil, gireceksin lan çantama. Gir. Gir ya. Şunlardan da sok. Tamam. Her şeyden soktuk sanırsam. Evet. Girmiyor mu? Tamam. Şundan da alalım. Ve tamam bitti. Evet. Şimdi. Hmm. Aa, yeni fark ettim. Bebeğe dönüşüp çıkabiliriz. Evden çıkınca artık yani normal dönüşeceğim. Şunu da yek. Evet. Al şundan, al şundan, al şundan. Hızlıca çıkmak için içtim. Bakalım burada da yemekle ilgili bir şey var mı? Aa yok. Bir de kıyafet hazırlayacağız. Şimdi gerekli şeyleri aldık arkadaşlar. Yanımıza niye takılıyor bu? Ha, oturdu çünkü. Evet. Şuradan aşağı inelim. Evden çıkıyoruz. Evden kaçtık.
Evet, şimdi büyüyebiliriz. Ve gerekli hayvanları da favorileyebilsek keşke ya. Çok güzel olurdu. Gerekli kelimeleri şimdi şey buraya alalım. Yardım. Mesela yardım. Evet. Yardım ara, yardım ara. Sana yardım edebilir miyim? Tıkla. Merhaba. Nasıl ya? Yani en üstte çıkan şeye baktığımızda. Ee, meşgul. Merhaba. Vazgeç, vazgeçme, deneme. Merhaba, merhaba. Merhaba. Şundan gamer hayatı. <laughs> Görmeye gel. Tamam. Video, bir de video oyunu, video oyunu. Evet, video oyunu. Evet, gerekli şeyleri aldık şu an. Şunları daha üstte alalım. Evet, daha üstte değil mi? Evet. Na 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 na. Evet, şimdi toplayalım bunu da bari. Görünce alıyorum bunları da ve elmasımız kırk üç oldu. kırktı. Aa, kırk iki mi? kırk üç değil mi? Ben üç elmas verdi sandım ya. Şunları da alalım. Bir bakacağım onun kaç elmas olduğunu. Üf, iki elmasmış. Niye üç değil ya? Şimdi o zaman kıyafetimizi hazırlayalım. Evet, saç stilimiz bu olsun. Açık tenli olalım. Ve ilk önce takımımızı belirtmek için bunu mu taksak diyeceğim de ben bunu tutuyordum zaten. <laughs> Ne? Arkadaşlar hepsi saçma sapan suratlar olduğu için ben en normalini tutuyorum. Bazıları bunu kullanıyor ama bu da kötü. Bu. Bu ne ya? Asla takmam böyle bir şey. Be. Bok gibi. Na, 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 no. Na, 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 na. Bu ne? Piyano notasına benziyoruz ya. Neyse. Hazır kıyafet giyer miyim? Giymem. Saçıma bere takar mıyım? Takmam. Ya da takarım. Yanıma yoldaş alır mıyım? Alırım. Bunu alırım.
Böyle normal şekilde olmalı. Saçımız şu an iyi ama ay ben bu bereyi takmak istiyordum. Ama bu bununla birlikte geliyormuş o zaman yani bu. Saçımı da değişik bir renge boyatırım. Genelde hep değiştiriyorum zaten. Havalar soğudu, böyle bir şey mi giysem? Aa, bunu giymem. Bu olabilir. Ama bir bakayım. Şimdi bu kalsın. Of, bu güzel oldu ikisi de. Bu <laughs> köşe çok kötü oldu. Arkadaşlar hiç uymuyor. Ya ne diyeyim. Böyle bile daha iyi desem yok be, bu ne? Ama birisi istek attı. Venüs'ün takas hesabı değil arkadaşlar bu. Bir dakika ya. Bizim dünyamızda mı bu? Yoksa benim canlı yayınımdan mı istek attı? Şu an çevrim içi. Ama kabul edemiyorum ya. Beni tanıyorsan özür dilerim. Kabul edemiyorum. Arkadaşlar hadi beş bin abone olalım da creator olunca hepinizin arkadaşlık istekleri otomatik kabul edilecek. Aha. Evet, şu şekilde şuradan tıklayınca kabul oluyor arkadaşlar. Ay nereye girdim lan? Evet arkadaşlar devam edelim. En son bir şey seçiyorduk altımıza değil mi? Şöyle bir şey de olabilir. Yok ya, çok basit. Aa, bu da güzel değil. Ben de hiçbir şey beğenmiyorum. Aa, böyle bir şey asla. Ee, tabii ki de bunu giymeyeceğim de bakıyorum şu an. Şu. Bir bakayım nasıl duruyor. Sadece eteğe bakacağım. Hayır, bu da kötü duruyormuş. Ay. İçine bir şey giymiş gibi duruyor. <gasps> Böyle çok güzel olmadı. Ama paten çok iyi duruyordu. Bu ne şey, kremi paketi mi? Keşke bende bundan olsa. Dur tam şöyle yapardım. Hayır, çok kötü oldu. Böyle ya da aynen böyle yapardım. Ya da saçım böyle olurdu.
Güzel. Ben bir dakika. Ben neden bunu takınca öyle oldu dedim de neyse. Öyle olmamış. Tamam. Aa, şunu da deneyecektim asıl, unuttum. Evet, çok iyi olurdu da yok bende. Ne? Hayır asla. Ne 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 ne. Ne giyebilirim, ne giyebilirim, ne giyebilirim. Bence bunu giyeyim ya. Aynen böyle. Üstüme başka bir şey bulayım. Bu fazla basit durmadı mı? Aa, Özgüç T V'nin Volt şeyi paketi. Bende tüm YouTuber'larım var. Bu hangi YouTuber'ı bilmiyorum. Bunları bilmiyorum. Bu Jaguar sanırsam. Bu Volt üç tane Volt geri kalan hep film ya. <gasps> Peki işte Journey'im bu. Um, bu olabilir de. Hah, böyle bir şey ya. Böyle olabilir şu an. Bu olur ya. Bakayım ama biraz daha. <laughs> Arkadaşlar bunlar oyuna gelmiş. Ben bundan alacağım. Oyuna tekrar gelmez bile. Normalde böyle olurdu da. Yani olmaz yani şu an. Oyunda neden ceket yok ki? Bunu giyerdim. Üstten de kalın bir şey giyerdim böyle. İçindeki gözükmeyecek şekilde. Hmm. X T R P'deki gibi kıyafetler olsa yani ceket falan olsa böyle balma model. Öyle iyi olurdu. Yok asla. <laughs> Arkadaşlar böyle olsun mu? Asla tabii ki de. Böyle mi olsa ya? Bunu çok beğendim. Asla. Bu aslında olabilir. Neyse sonradan döneceğim. Aa, bu bende varmış. Böyle yapayım mı? Ama olmaz. Bu asla sakın. <laughs> Böyle olabilir. Oha, bu benden yok mu? Asus T V'nin simgesi bende yokmuş. Bu, bu çok kötü. Benim kafam neden yamuk? Saç neden arkaya doğru böyle? Ne bileyim. Arkadaşlar Suriyeli olduk. <laughs> Hmm, bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Hmm. Nasıl bir şey yapabilirim? Aa, güzel oldu da ben bunu takmam şu an. Ya şapka olarak bu kalsın. Nasılsa bir şey takmayacaktım. Bu ne ya? Kafama bir şey takıyorum ama hiç anlamadım. Evet, tam olarak bunu takıyorum şu an. Bu da olmaz. Yok bu. Ben bunu beğendim. Ya da ben bunu takımını giyeyim. Yok, hiç güzel değil. Bir deneyeyim. Bu da güzel oldu. Ama saçı değiştiririm. Ee, nerede ya? Aslında güzel oldu da yok. Böyle bir şey aramıyorum bu tarz. Evet. Bakalım saçım nerede? Saçım. Buldum seni. <laughs> Evet, tam olarak bu şekildeyiz. Hazırız. Bir de kolumuza şundan takacağım arkadaşlar. Nerede o? Aa, bu ne? İlk önce şunu favoriden kaldıracağım. Evet, bundan takacağım koluma. Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bir şey arıyor gibi. Baksanıza şuradan. Buradan bakınca daha farklı çünkü. Hı. Bir dakika, onun konuşma butonuna basalım. Güç. Miras kalkanı mı? Yani flicker çalabilir arkadaşlar bunu. Çantama koydum. <gasps> Çanta takmamışız. Onu fark ettim. Gözlük takacağım. Takacağım. Ee, şöyle bir şey daha çok. Takmayacağım. Maske de yok. Şöyle önüme çanta. Ama bu arkana dur. Önüme. Arkamda neden? Çok saçma. Bu şekilde takacağım. Oraya telefonumu koyarım. Ya da dur.
Aha. Ya param yetmiyor. Azıcık para kazanayım. L C K Y L K I lost looking can. Aa, artık böyle mi? L C K Y L K I L K L Y L K I L K K Y. Then iki farklı şekilde dans et. Tamam hadi bitti. <laughs> Yine de iki arkadaş takip et diyor. Aa, selamünaleyküm, seni takip edebilir miyim? Aa, seni de takip edeyim. Hadi artık bir kişi daha takip edeyim. Şöyle rastgele önüme geleni takip ediyorum ben. Zaten önüme geleni takip ediyorum da böyle bir şey mi varmış? Etkinlik biletini yeni fark ettim. Ya arkadaşlar, etkinlik bileti yeni mi fark edilir ya? Evet, param beş bin oldu mu? Oldu. Şimdi yüz beş liram <laughs> kalacak. beş bin lirayı ne çabuk bitirdin diyenler yoruma çöksün. Evet, aa bu yok, bu kötü. Evet bu. Eminim aldım. Kaydetmeyeceğim ki, ne kaydetmesi kardeşim. L I L C K Y L I L. Aa, böyle bir şey mi vardı? Lan bunun çantası olduğunu ben daha yeni fark ediyorum. Zaten benim aldığım daha. L I L C K Y L K I L K K Y L I C K Y L K I L K K Y L I C K Y. Neyse bir şey olmaz. Şimdi giderim. Yani bundan bir önceki videomda ben bir tane sürpriz kutu almaya çalışıyordum. Onu alak mı? <laughs> Gene deneyeyim bari. Belki alabilirim de dur şuna bari takas isteği atayım. Bakın şimdi ne olacak. Takas isteği atacağım. Sonrasında vermeyeceğim. Geri çekeceğim birden. L C K Y L K I lost K. Tabii edelim. Um, Ne veriyorsun? Panda. Güzel. Dur şimdi efsane bir şey verebilirim. Hmm. Üf, ben de her şeyden de bir tane var ya. Ne verebilirim? Ne verebilirim? Zaten altmış dört tane var. Hadi bunu al. <laughs> Bir dakika, cidden kabul etti mi? Ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört. Oha, kabul etmiş. Hadi edeyim. Cidden etmiş. Evet, Venüs'e atayım ben. Tabi gerçek değil. Şimdi ona çok iyi bir şey vereceğim. Sonra geri çekeceğim. Öyle mi? Gerçek değil ki bu. Çünkü onun takı sabun numarası bir iki üç. Cidden mi? Sahte değilim yine. Sahte. Gerçeğin değil arkadaşlar. Gerçeğinin numarası bir iki üç. Bakın doksan doksan mı? Ben şöyle yapacaktım. Arkadaşlar kız da mutlu geziyor ya. Güzel hayvan verdim sanıyor. Dur bari güzel bir şey vereyim. Güzel bir şey verdim sanıyor şu an. Bunu versem ne verir? Tamam iyi, hadi al. Benden iki tane var nasılsa. Bu da güzel bir hayvan. Belki şey parlak olabilir. O zaman uzatmadan anlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bu videoya çok like gelirse şey yapabilirim. Ya da bir sonraki videodan e, videoda şöyle bir şey gelebilir. Önüme gelen insanlarla pet takası yaptım. Gelsin mi gelmesin mi? Pet trade. Görüşürüz.